Arkadaşlar merhabalar. Esnaf bir arkadaşımızın getirdiği Black and Decker on dört nokta dört volt bir amperlik nikel kadmiyum batarya grubu. Ee, arkadaşımız bunun artık şarj tutmadığını, on dakika bile çalışamadığını söylüyor. Bu bataryanın dönüşümünü yapacağız. Lityum iyona çevirmeyi düşünüyorum. Şimdi batarya zaten daha önce bir kez daha değişmiş. Etiketi burada. Ne zaman değişmiş? iki bin yirmi bir yılında değişmiş. Yani hemen hemen dört yıl dolmak üzere. dört yıl dayanmış ve ağırlığı da bayağı var. Biz bu kadar pil kullanana kadar dört tane lityum iyon batarya kullanarak, e, hem hafifleteceğiz hem gücümüzü de iki nokta iki ampere çıkartacağız. Aynı zamanda taktık koyduk rafa. Bir sene iki sene sonra raftan indirdiğin zaman kaldığı yerden aynı güçte devam edecek. Biz dönüşümü yapalım. Ondan sonrasını beraber test edeceğiz. Bataryalarımızın dizilimi bu şekilde olacak. Gayet hafif oldu eskisine nazaran. Eski bataryamız bayağı ağırdı. Yani şu dört tane pil buradaki pillerden daha güçlü ve daha uzun ömürlü. dört tane Team Power iki nokta iki amper, yani iki bin iki yüz miliamperlik batarya grubumuz var. Bir adet dört S kırk amperlik B M S'imiz var. B M S'i kutunun altına yerleştireceğiz. Tabii izolasyonları yapıldıktan sonra bu şekilde. Evet, modülümüzün son hali. İzolasyonlarını yaptık. Termal korumalarını da yaptık. Şimdi kutusuna yerleştireceğiz. Yalnız şurada bir delik daha açmamız gerekiyor. Bunlar az da olsa içeride bırakan, biriken sıcak havayı dışarıya atmak için. Bu detaylar önemlidir. Şimdi kutumuza koyacağız. Şimdi işlemimizi bitirdik. Kutumuza yerleştirdik. Kapanışını yapacağız. Kutuyu kapatacağız. Şöyle bir göstereyim. Bunu destek amaçlı kullanıyoruz. Üst taraftaki bölüm aşağıya basmasın diye.
Bir voltaj kontrolü yapalım. on dört nokta üç. Şimdi şöyle, e, bataryalarımız fabrika çıkışı üç nokta dört, bazen üç nokta altı voltajla geliyor. Biz bunu full şarj yaptığımız, yaptığımız zaman on altı voltu geçecek. dört nokta iki volta kadar bir bataryayı dolduruyoruz. E, dört, sekiz, on altı nokta sekiz volt olacak maksimum voltajı. Bu, e, şarjının motoru için dezavantaj değil, aksine avantaj. Yüksek voltaj olduğu zaman daha az amper kullanacak, daha az akım çekecek. E, gayet güzel, kullanışlı olacak. Son olarak bataryamızı teste tabi tutacağız. Yapacağımız test önce şarj etmek, sonra deşarj edip, e, tam kapasitesini net olarak belli etmek. Şimdi testi şu şekilde ayarlıyorum. iki amperle şarj edecek. on altı nokta sekiz voltaj kullanacak. E, çektiği akım üç yüz miliamperin altına düştüğü zaman şarj işlemini bitirecek. Ondan sonra deşarja başlayacağız. Şu an şarj işlemi başladı. Ee, on dört nokta altmış sekiz volt anlık şu an bataryanın içinde olan voltaj. Görüyorsunuz birer birer yükseliyor. iki amperle şarj ediyor. Detaylarını burada göreceğiz. Bu işlem bir saati buluyor. Bir saat sonra tekrar bakacağız.